Tekrardan merhaba. Havin'le beraber biraz yürüyüş yapalım dedik. Hasan'la babası evde kaldı. Abimiz de boksa gitti.
He.
Ay hava soğumuş aslında. Artık benim de montu giymem lazım ama ince ceket giydim. İnşallah çok üşümem. Havalar böyle artık on dereceye kadar düştü. on üç on dört. Sabah onda. Bayağı bir soğuk. Yurtta çekek değil mi? Güneş tam buraya. Bulutlar. Sen de konuş. Ne diyeceksin?
Ne?
Hı?
Yok.
Bir şey yok sana hayatında değişen. Hiç mi?
Yok, bir şey diyeceğim yok.
Diyeceğim bir şey yok. Nereden gidelim? Şimdi buradan mı?
Şuradan gel.
Oradan mı? Direkt mi?
Şuradan ben şuradan.
Direkt direkt. Dur araba gelsin.
Hı.
Yürüyüş yapıp marketlere geldik. İyi mi?
İnsan. Anne aşağı indim.
Markete bakak, Tesco'ya bakak. Buraya da bakalım.
Hı.
Habine de bakak. Tesco'ya geldik abi.
Hı. Normalde kaç lira? üç elli.
Normalde meal değil yani bir sandviç, bir içecek, bir de atıştırmalık. üç elli. Club kartla üç, üç pound. Burada sandviçler bölümündeyiz. Sen aç mısın kızım? Hayır. Yumurta, bu da yumurta bak.
Anne.
Kaynatmışlar abi. Bir iki tane yumurta kaynatmışlar böyle.
Anne bak o güzel oluyor. O makarna var ya, o güzel.
İki kaynamış yumurta bir on beş.
No bu. Bu güzel.
Gerçek.
Hı.
Neyle? Brown salat. Makarnayla beraber.
Bunu al, güzel oluyor.
Şey demiş. Brown, brown. Ee, Türkçesi ne acaba? Bunlar da sandviç çeşitleri. Ha bak bu kahvaltı tabağı gibi. Gördün?
Hı. Güzel ama onlara salata.
Şey var, salam var, yumurta, salata var. Hmm. Bak bunların salatası şey olabilir, kahvaltı tabağı ilginç. Değil mi? Hani ben, ben yemem de <laughs> onlar ola. Öyle öyle şey yapmış, atıştırmış kahvaltılık iyi bir şeymiş. Güzel yapmışlar. Bu, bu, bu dolapta da sadece dondurulmuş malzemeler var. Dondurulmuş balıklar, chicken nuggetsler, burgerler, chips, pizza. Pizzalar böyle daha uygun dondurulmuş. O yüzden hem de üstelik markalarınki, firmalarınki. Dondurma. Önce bu, bu bunları iki, iki pound'dan bir, bir elliden falan alınan alınıyordu. Şimdi ise her şey pahalı. Kendi ürünü mesela bunlar kendi ürünüdür, bir pound'tu. Şimdi iki pound diyor şeyle beraber. Club kartla, o da club kartın yoksa yani buranın kartı, indirim kartı yoksa.
Burası çok pahalı.
Hı.
Yo, ön, şimdi önce pahalı değil, pahalı olmuşlar değil mi? Her şey.
He.
Şu da Alman dondurması.
Evet, çok güzel.
Dört.
I know cookies and cream.
Hı, o bizde var.
Cookie dough falan var.
Evde var. Evet. Bu da alkollü içecekler. Hepsinin camlarını açmışlar.
Anne, aslında Dubai aslında ona kadar mı?
Saat ona kadar alkoller satılıyor bu ülkede. Ondan sabah ondan akşam ona kadar izin var. Ondan sonra satın alamıyorsun. Alkollü içecekler böyle fiyatlar bir şarapların. Ama daha uygun ya. Öbür şeyden daha uygun. Alkol daha ucuz. Al bir tane meyveliden bak, kırmızı. Yok, strawberry. He. Şey, strawberry ve şey kivi olandan al.
Kesin güzel.
Sen sen meyve limonlu mu istiyorsun?
No, ben bunu seviyorum.
Ondan da Hasan'a da aynısını al o zaman.
Ama Hasan bunu normalde alıyor.
Hep normal onu mu alıyor? O zaman onu al. Tamam. Sen bilirsin. Ama Hasan sen döven çocuk değil mi? <laughs> Ona eşya alıyorsun. Burayı da küçük bir şey yapmışlar ha.
Ne? Bağırmasın.
Hı?
Belki parmağı bastı.
Hı hı. Bu, çam bu çamaşır suları bir liraydı. Bu ben Türkiye'ye gitmeden önce, şimdi bir otuz olmuş. otuz kuruş üstüne gelmiş. Hmm. Belli markanınkini size göstereyim. Araya. Ha? Bu şeylerden mi? Çikolata, bu çikolatalardan mı çekeyim? Bu İsviçre. Sweden.
Oo. Bu ne güzel.
Çikolata. Belli.
Ha, bu güzel. Biz bunu
Hı hı. Hep kartın oldu mu daha indirimli oluyor.
bunu bir kere yedik.
Tamam, bir tane al. Atıştırmalık almaya mı geldik?
Ne, ne diyorsun sen?
Ee, <laughs> o nenenin önünden geçek dedim. Sarı çikolatalar şöyle.
Altın tek. Ona pahalı, hadi sıra.
E Türkiye'nin yüz elli milyonu mu? Böyle buraya da çek yapalım.
When new squad come, work come normalize, we didn't have to work that long.
Şöyle atıştırmalık bisküvi de alayım dersen çayın yanına.
Anne bak.
En ucuzu da var. seksen beş kuruş. bir liranın altında.
Anne bu bu. Anne bu bunlar.
Bak mesela Rio gibi bir marka, şöyle bir marka. yetmiş beş kuruşa bile var. Hı?
Anne Scotland'da buna one pound eighty-nine p. Anne hem de üstünde fiyatı diyor.
Scotmid'de mi?
No, Scotland'da şeyde o bakkal shop'ta.
İşte her yerde fiyat değişiyor.
Burada fiyatı diyor. Burada fiyatı hem de diyor. Burada fiyat demiyor.
Hı hı. O fiyat karşılaştırılmak gerekirse böyle daha uygun olabilir.
Hepsi pahalı.
Şöyle bir kart reyonu da genelde oluyor. Muhakkak bulunuyor. Çünkü kartlara ve doğum günlerine önem veriyorlar. Şöyle doğum günü kartları. Oğlum diye. Sorry, you are loving.
Birthday boy, thank you, teşekkür kartı. Gran, e, büyük torun, morun doğum günleri.
Tamam.
Hmm. Bacı, anne, karım için, kocam için diye bir sürü böyle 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 kartlar var. Burada da konserveler var. Konserveler de nohut, fasulyeler, güzel karışık sebze, patates, mısır, sarımsak sık varmış, domatesler, konserve. Şu da ezilmiş e, bezelye.
Peace.
Bunu çok yiyorlar burada.
Ama kendin ama tek böyle yapamazlar mı?
Çorba var, mantar var.
Tek Allah ezemezler kendini.
Bilmem.
Ne yapalım? Aynı fiyat.
Ve çay. Çay değilmiş. Kahve bölümü.
Aynı fiyatmış. Ana aynı fiyat yapacağım.
Bal. Bal bunlar. Ezme falan bal ve çay.
Anne de.
Çay değil. Çayın kaçlık paketi indirimde. Küçük paketleri. Bu arada kahve. Kahve de indirimde bak. Nescafe dört, üç. Bunlar indirimde, bu dört, bu üç, yirmi beş. Bunlar beş büyük paket. Bu da kendi ürünü. Öyle. Marketlerin olmazsa olmaz çiçekleri birbirinden güzel. Bir kışta çiçekler olur her zaman. Şöyle bunları göstereyim. Şunları bir göstereceğim. İndirimdeler ve şöyle göstereyim. Ona kadar inmişler. Hala şu güzelliğe bakın. Bunlara bayıldım. Bir tane alak. Bunu alacağım. Hadi kendimize de bir çiçek alak. Gidelim.
Ana niye onlar da
Herkese tekrardan merhaba. O işten koştur koştur eve geldim. Makarnam taşıyor. <laughs> İşten koştur koştur eve geldim. Yemek yapıyorum. Yemek ne derseniz şöyle İtalyan makarnaları gelmişti. Ee, Lidl'a. Bu boşalttım. Şöyle renklileri var. El yapımı. Lidl, Lidl diye bir market var. Şok. Türkiye'nin şoku gibi bir şey. Alman marketi. Bu, bu haftada bunlar gelmişti. Deneyip erişte gibi pilav yapmayı düşünüyorum. Onun için de şöyle şey kullandım. Erişte pilav için. Aynı erişte gibi haşlayacağım. Göstereyim mi makarnalar. Erişte gibi suda haşlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çok değişikler makarnalar da sakız gibi. <laughs> Kenger sakızı gibi. Ee, biraz da yeşil mercimek tereyağıyla beraber. Çok güzel oluyor. Erişteyi öyle yaptığım zaman çok güzel oluyor. Pilav yapıyorum öyle.
Burada da biraz kanat var. Bunu da pişireceğim. İşte bugünkü yemeğimiz de bu. Bunu biraz suyunu çektikten sonra iyice pişsin. Suyunu çekince de kendi yağıyla kavuracağım. Bunlar da hemen hemen olmak üzere, erken de pişiyormuş. Bakayım pişirme şeyine. Yumuşama şeyi biraz yok, biraz daha sert, daha bir, bir tık daha şey yapabilir. Bir tık daha, bir tık daha kaynayabilir. Bunlar kaynamaya dursun. Mercimeklerim bunlar. Birleştirdiğimde tekrar yeniden size göstereyim nasıl olduğunu. Evet. Makarnam pişti. Erişteye benzeyen makarnam. İtalyanların meşhur burgu makarnasıymış. Elle yapılan, elle yapılan. Ve yeşil mercimek de pişti. Bunları süzeceğim, birbirine katıp tereyağı dökeceğim. Sadece işlem budur. Ama tadına doyulmuyor gerçekten. Denemenizi tavsiye ederim. Erişteyle yapıyorum normalde. Şimdi makarnayla deneyeceğim. Yine güzel olacaktır umarım. Kanatlarım da pişmek üzere. Hasan geldi okuldan. Ben de yemek telaşındayım. Ve taştı. Çok, ama bu çok kayna taşıyormuş. Çok köpürdü. Çok sakin sakin pişmesi lazım. Diğer makarna gibi olmadı. Çok köpürüp taştı. Tereyağım hazır. Köpüklendi. Biraz Hasan'a ayrı ayırdım çünkü mercimekli yemeyeceğini söyledi. Bunu şimdi mercimekli olan erişte diyeyim ben. Çünkü erişteye benziyor. Bayağı tadı da benziyor. Erişte bununla birleştireceğim. Bunu deneseniz vallahi denemediğinize pişman olursunuz. Mercimekle eriştenin muhteşem uyumu. Ete falan bile ihtiyaç yok hiç. Şöyle. Mercimeğini de bol kullandım biliyorsun. İngilizce'de değeri çok fazla mercimeğin. Bunu yemeyen pişman olur. Öyle söyleyeyim. Öyle lezzetli, öyle lezzetli. Karıştırayım tamam. İstediğinizde tavukla falan da yapabilirsiniz. Sade bile yenir. Besin değeri zaten yüksek mercimekten dolayı.
Herkese tekrardan merhaba. Bir türlü çekim yapamıyorum. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Galiba bugünlerde pek çok yoğunum. <laughs> Yanında enerjim çok düşük aslında. Böyle bazen kamerayı bile almak elime istemiyorum. Bu e, yemek falan yedik akşamda, çocuklara meyve soydum. Onlar meyvelerini yerken ben de dedim eşimi çekeyim. Eşim e, kulübe raf yapıyor. Raf sistemi, çünkü önce kulübe almıştık. Size önce çekim yapmıştım. Bahçe için bahçe kulübesi. Şimdi içine raf yapıyor. Yapıyor. Onu çekim gece olduğuna rağmen harıl harıl çalışıyor. <laughs> Bakalım nasıl gidiyor. Önce size şuradan göstereyim canım. İşte orada <laughs> bir şeylerle uğraşıyor. Şimdi yakına gideceğim. Bayağı rüzgarlıymış hava. Bu da güneş enerjisiyle çalışıyor. Boşa gitmiyor. Dur ben bir çekeyim içeriği nasıl yaptın. Eline sağlık.
Güle güle kullan.
Oh, bayağı iyi olmuş ha. Buraya bir tane şey attın, destek attın.
Buraya da oraya da.
Ha, bunu da aynısı yapacaksın.
Yapacağım evet.
Bu alta destek dediğim destekten yapacaksın mı? <laughs> Ayak.
Sağlam olacak, merak etme.
<laughs> Ayak meselesini. Şimdi bir rafı bugün yapar mısın?
Bakacağız.
Öyle olursa işte buranın bir düzeni olur. İyi olur ha. Bu malzeme hep derlenir, toplanır. Onu da çekerim. Son halinde çekerim. Ha, sana kolay gelsin.
Sağ ol.
Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi hava soğuk. <laughs> Gitme fazla durmadım dışarıda. Ee, hava rüzgarlı bayağı. Üşüdüm. İşte öyle biterse iyi olacak. Hem fazla malzeme, her şey, çoğu şey oraya gidecek dışarıda, dışarıda serin olacak. Hem de e, şeyler almayı düşünüyorum. Plastik stogerlar var. E, stoger ne? Böyle işte saklama büyük kapları var. E, plastik. Bende biraz var, çatıda varlar zaten. Onları oraya indiririm ve e, bulgur, bulgur, pirinç gibi vesaire şeyler de oraya taşıyabilirim. Mutfağa da yakın olur. Daha kullanışlı olur. Çatıda indirmesi daha zor oluyor. Öyle tahmin ediyorum. Çok kullanışlı olacağını tahmin ediyorum. Öyle böyle. Normal bir gün, normal bir akşam. Hepimizin kendimize göre bir işi var. <laughs> Koşturup duruyoruz. Umarım eski enerjim yeniden döner de ben de daha sık şey, video çekmeye başlarım. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir videodan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.